E N S Yayınları A Y T Matematik Destek Defterimden bir parabol sorusu çözeceğiz. Parabol nedir? İkinci dereceden denklemlerin grafikleridir aslında ya da ikinci derece denklemde diyebiliriz. Parabol olduğuna göre m çarpı n değeri kaçtır diyor. Bu parabol belirtiyorsa ya şurada x üzeri üçlü terim var. Bu x üzeri üçlü terim olamaz. X kareli terim olacak ve daha aşağısı ve x kareli terim de kesinlikle olacak. O zaman benim şu katsayım sıfır olacak ki burası kaybolsun. O zaman m eksi üç sıfırdan m'i buradan üç buldum. Bakıyorum başka, bakın şurası gitti artık. Sıfırla çarpıldı. Şöyle bir ifadem var, bir de böyle. Bir de x kareli bir şey elde etmem lazım. O zaman şuradaki n eksi ikiye yoğunlaşıyorum. N eksi iki de mutlaka ikiye eşit olmak zorunda. O da dört olarak karşıma çıktı. M çarpı n değeri buradan üç çarpı dörtten on iki olarak bulundu. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.